C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut bizimle beraber, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Biraz yorulduk galiba, siz de öyle.
Biz de biraz yorulduk, evet.
Evet, son saatler artık.
Evet. Ee, kurultayın üçüncü ve son günü genel bir değerlendirme almak istiyorum ben sizden.
Tabii. Bugün uzun bir gün olacak. Ee, şu anda listeler e, matbaada basılıyor. Listeler geldikten sonra divan oylamaya başlayacak ama hem e, oylama süresi açısından hem de o oyların e, okunması açısından uzun bir zaman olacak. Çünkü seksen kişi işaretlenecek e, ve seksen kişi tek tek okunacak. O yüzden uzun. Ama sonuçta e, bu kurultayın, üç günlük kurultayın çıkan sonuçları itibariyle baktığımızda e, çok mutluyuz. E, hem yapılan iki yıllık çalışmanın delege tarafından onaylanmış olmasını görmek, e, hem de o mücadele ruhunu kurultayda görmek bizim için çok kıymetli. on yedi sene sonra parti e, programını yeniledi. Parti programı dört temel başlıktan oluşmuş durumda. Türkiye'nin tüm sorunlarını kapsayan bir program. Ee, onun halka anlatımını sağlayacak gölge kabine tüzükte e, ilk defa yer aldı. E, artık Cumhurbaşkanlığı ofisinden partinin icraatlarını ya da hükümet programı diye tarif edeceğimiz çalışmalar yürüyecek. Ama bu arada iktidar e, ne yaparsanız yapın seçimlere kadar e, bu baskılara devam edecek görünüyor. Yani önümüzde hem mücadele olduğu hem de icraatlarımızın anlatacağı, hükümete geldiğimizde neler yapacağımızı anlatacağımız bir dönem olacak. Ee, yarın bu dönemin e, listesi oyna, onaylanacak. Ee, yarın sabaha karşı çıkan listede bir iktidar kadrosu çıkmış olacak. Bir tarafıyla mücadeleyi ihtiva eden, bir tarafıyla konunun e, uzmanlarının olduğu, e, diğer tarafıyla örgütlerin dahil olduğu bir liste, karma bir liste. E, önceki döneme göre parti meclisi genişledi, büyüdü. E, keza aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı ofisiyle de büyüdü.
Divan arkadaşlarımız
Yeni kadrolarımıza geliyoruz, uzun sözün kısası.
sahneyi boşaltabilirsek çok seviniriz.
Bundan sonra peki bizi ne bekliyor?
Divan üyelerini de lütfen yerlerine alalım.
Kurultay sonrasında sonuçlarla karşılaşabiliriz yani.
Kurultay, kurultay, kurultay sonrası e, en önemli, üç önemli mesaj aslında Genel Başkanımız konuşmasında verdi.
Ee, bir, bir tanesi, biz iktidara giderken ben size iktidar olmaya vaat ediyorum ama bunu gül bahçesinden değil sadece dikenlerin olduğu bir yerden geçeceğiz diye ifade etti. Yani zorlu bir süreç olacağını söylüyor. Birinci mesaj bu. Ee, bir mücadele döneminin devam edeceğini gösteriyor seçimlere kadar. İkincisi de e, parti programının toplumun tüm kesimlerini kapsadığı, içerisinde demokrasi, adalet, ikinci madde ekonomi, üçüncü madde sosyal devlet, dördüncüsü dış politika ve güvenlik. Yani sonuçta bu dört madde birbirinden hiç ayrı değil. Bunların hepsini kapsayan bir yapı oldu. Ee, belki de e, son e, bu kurultayda öne çıkan olgu da bir bütünlük e, ve bu bütünlükte kadroların e, gayet olgunlukla seçiliyor olması, genel başkanımıza tüm oyların veriliyor olması da e, bu işin birlik ve bütünlüğü açısından da güzel bir mesaj oldu diyebilirim.
Değerli yorum.